Bugün sizlere Hexxit'teki Ships modunu göstereceğim. Aslında bu gemiler başka bir modun parçası, onunla birlikte geliyor. Hexxit'ten her tarafına spawn olan değişik yapılardan bir tanesi. Gemiler böyle küçük olabiliyor, büyük olabiliyor. Bizim konumuz büyük olan. Önce küçük olana bir ufaktan bakalım şöyle. Küçük olan abi girdiğiniz zaman buradan bir tane korsan spawn oluyor. Korsanı kestik. Bunun alt katında kütüphane ve enchanting table çıktı. Bu müthiş bir şans oldu bu arada. Böyle bir yer bulmak neden çok iyi? Kitapları toplamak biraz sıkıntı olabiliyor. E gelmişken sharpness'ına basarım abi o zaman. Hatta fire aspect o iki basabiliyorum. Güzel. Tamam. Şöyle spawnerlardan korsanlar çıkacak. Böyle bir savaşalım abi. Güzel. O özel korsan var orada. Silahla sıkabiliyorlar. Kılıcımı aldı. Alev topu attı. Kılıcı patlatacak. Yakacak. Sıkıntılı çıktı bu eleman. Şuna vurayım. Et düşsün bir tane. Sonra kılıçla vurayım. Bu neymiş lan? Oha. Es vuruşunu önleyebiliyoruz. Şakasız Hexxit'te en zorlandığım anlardan birisi. İyi, gemi. Geminin yanmaması gerekiyor. Çok sıkıntı oldu şu an. Abo. Gemi patlayacak birazdan. T N T'ler var arkadaşlar. Gemi yanarsa bunlar patlıyor doğal olarak. Gemi şu an patlayacak birazdan. Evet, patlıyor şu anda. Bir ilk yarısı patladı. İkinci yarısı da patlayacak birazdan. Hop. Patladı. Evet, gemi tanıtımımızın sonuna geldik. Oha, bu turuncu şey çıkmış bir de. Lan kılıcım var. Turuncu demek en zor ikinci şey demek. Bu ne, pantolon düşmüş buraya. Ha, kılıcım nerede? Bu kimin kılıcı? Yan gemiye kadar patlatmış. Evet, karaya çektim. Burada dayayacağım. Bakalım ölecek mi? Ya bunlar çok oynak oluyor, zıplıyorlar. Ha, ha Hexical Diamond vermiş. Bir de Freezer Tax vermiş abi. Geminin son hali de şu şekilde. Evet, size göstermek için yeni gemi sipariş et, şey ne sipariş spawn ettim. En son patlayan yerin kaldığı yerinden devam ediyoruz. Gemiyi tam olarak görmeniz için. Patlamış halinin üst tarafı bu şekilde. Burada bir şey göstereceğim. Bakın burada toplar var. Bunlara bastığınız zaman patlıyorlar ve evet, ben patlar mıyım? Tamam, yırttık. Şöyle karşı uçuyor. İyi bir şekilde göstermiş oldum size burayı da. Üst kat baya karışık. Üst katta altın ve diamond zırhlı korsanlarımız mevcut. Oo, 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 öleceğim. Fall damage'dan öldüm, inanmıyorum. Evet, zırh ve silahlarımı aldım. Şimdi tekrardan savaşıyorum. Şunları atalım aşağı. Bir haritada birkaç kişi kaldı. Bunları da hallederim. Evet, şimdi loot odasına geldik. Burada yatıyorlar. Bir de lootları var korsanların. Buradan deri çıkıyor. Böyle çeşitli yemekler, zırhlar vesaire çıkabiliyor. Ufak bir loot tarafı var burasının. Şimdi asıl önemli kısma gidelim. Burada diamond zırhlı düşmanlar oluyor. Bunları attıktan sonra artık korsana girebiliriz. Bu pirate kaptanın, yani korsanların kaptanının kalkanı ve kılıcı var. Gördüğünüz gibi kılıç sayesinde ışınlanıp kendini bölebiliyor. Elindeki kılıç da fena vurmuyor. Küçük kılıç, dagger dediğimiz küçük kılıcı var. Şu an bayağı bir geldiler. Evet, köşeye sıkıştım. Şu an bayağı bir direniyorum ama lan gelmeyin. Abi diğerleri çok sıkıştırdı ya. yüz canı kalmış zaten. Şöyle bir indirelim. Görünmez de oluyor bu arada arada. Bölündüğünde kalkanı gidiyor. Kalkanı gittiğinde bizim daha çok vurma şansımız oluyor. Bu bayağı iyi vuruyor. Öldürünce Ninja Dagger düşüyor. Ninja Dagger'la görünmez oluyoruz. Sağ tıkla gördüğünüz gibi böyle. Ondan sonra shift'e bastığımızda da bu şekilde ışınlanabiliyoruz. Yani savaşta kullanacağınız bir silah değil pek ama gördüğünüz gibi hasarı da yeterli gibi. Aslında yanda tutup bununla ışınlanıp diğer ana silahınızı da kullanabilirsiniz isterseniz. Böyle ışınlanabiliyorsunuz. Duvarların içinden geçebiliyorsunuz.